Çorum Alevi Kültür Merkezi Derneği ve Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Vakfı tarafından hayır kermesi açıldı. Kermes açılış törenine Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyonu Genel Başkanı ve H D P'den İstanbul ikinci Bölge birinci Sıra Milletvekili adayı Turgut Öker, H D P İl Başkanı Ali Akkaya, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Gürsel Yıldırım, C H P Milletvekili adayı Muharrem Bozdoğan, Hacı Bektaş Veli Vakfı Şube Başkanı Nurettin Aksoy, Çorum Alevi Kültür Merkezi Başkanı Sultan Yıldırım, Hacı Bektaş Veli Vakfı Yönetim Kurulu üyesi Vedat Kara ve çok sayıda vatandaş katıldı. Kermesin açılış kurdelesini H D P İstanbul ikinci Bölge Milletvekili adayı Turgut Öker, C H P Milletvekili adayı Muharrem Bozdoğan, C H P İl Başkanı Gürsel Yıldırım ve Çorum Alevi Kültür Merkezi Başkanı Sultan Yıldırım beraber kesti. Ardından protokol üyeleri kermesi gezdi. Hayır kermesi yirmi dört Mayıs Pazar gününe kadar saat on dokuza kadar açık olacak.